Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü küresel gündemimiz koronavirüs. Küresel diyorum, şu anda dünya, dünya olalıdan beri böyle bir salgın hastalığın girdabına girmemişti. Esasında salgın demek de doğru değil. Bu bir afat, bu bir tabiri caizse musibet, ilahi bir musibet. Ve dikkat ettiysek dünyanın bütün yerlerinde insanlar tedirgin. Ticaretleri bozuldu, sağlıkları bozuldu. Her türlü düzenleri allak bullak oldu. Allah gönderdiği kitapta bunları zaten söylemiyor muydu? Ne diyordu? Hatırlayalım. İnsanlar imtihandan geçirilmeden sadece iman ettik demeleriyle bırakılacaklarını mı sandılar? Andolsun ki biz onlardan öncekileri de imtihandan geçirmişizdir. Elbette Allah doğruları ortaya çıkaracak, yalancıları da mutlaka ortaya koyacak. Yoksa kötülük yapanlar bizden kaçabileceklerini mi sandılar? Ne kadar kötü hüküm veriyorlar. Ankebut suresi iki ve dört numaralı ayet. Demek ki suçlu sadece olayın müsebbibi bir korona virüsü değil. Korona da yaratma gücünü elinde tutan Allah'ın bir mahluk. Ona emretti ve dünyaya geldi ve cezalandırmak istediği, ikaz etmek istediği insanları onun vasıtasıyla ikaz etmeye, korkutmaya ve ders almaya görevlendirmiş durumda. Olaya böyle bakmadığımız müddetçe biz sadece elimizi yıkamakla, en sevdiğimiz insanlarla uzaktan selamlaşmakla, envai türlü tedbirler alarak bu beladan yakamızı kurtarmamız mümkün değil. Bunun esasına inmemiz lazım. Bu musibet neden başımıza geldi? Bu kainatı yaratan Allah. O kainatın içinde de yarattığı çeşitli canlıların arasında bizi de yarattı. Biz de onun kullarıyız. Peki ne demek istiyor? Kur'an'ı eğer okuyorsak zaten ne demek istediğini rahat bir şekilde anlamamız lazım. Neden? Son kitabında Cenab-ı Hak bütün bu olayları geçmişte örnekler vererek bizi bilgilendirdi, uyardı ve dikkatli olmamızı istedi. Buna rağmen biz dinlemediysek o kavimlere musallat edilen belalar, sıkıntılar, musibetlerin de bizim başımıza geleceğini iki kere ikini dört ettiği gibi bilmek zorundayız. Çünkü Allah'ın kanunu şaşmaz, değişmez diyor. Kendisi ifade ediyor ki benim kanunum değişmez diyor. O halde neden bu istikamete bakmıyoruz? Neden gözümüzü Bu virüse dikmişiz, ondan nasıl kurtuluruz diye fiziksel bir takım tedbirlerle kendimizi avutuyoruz. Allah kurduğu nizamın sahibidir. Sonuna kadar da o sahiplenmek durumundadır. Dolayısıyla o sistemine, o yarattığı nizama zarar verecek bir takım davranışlar tehlikeli boyuta geldiği zaman hemen koruma prensiplerini ortaya koyuyor. Ceza alacaklara cezasını veriyor. Helak olacakları helak ediyor ve tekrar nizamını düzgün halde devam ettirecek bir sistemi oluşturarak hayata devam ettiriyor. Bunun başka izahı var mı? Bunun için birkaç daha ayet okuyayım. Böylece emrimiz gelince oranın altını üstüne getirdik ve üzerlerine sağanak halinde Rabbin katında işaretlenmiş taşlar yağdırdık. Bu cezalar zalimlerin başından hiç eksik olmaz. Yağdırmış ama ilerideki e, zamanlarda zalimlik yapacaklara diyor ki benim bu cezam onlar için de devamlı olacak. Kendilerine yapılan öğütleri unutunca biz kötülükten men edenleri kurtardık ve zalimleri Allah'a karşı gelmelerinden ötürü şiddetli azaba uğrat. Bir başka ayette de biz de açık seçik mucizeler olmak üzere onların üzerine tufan, çekirge, haşerat, kurbağalar ve kan gönderdik. Yine de büyüklük tasladılar ve günahkar bir kavim olmakla direndiler. Beğen beğendiğini al. Ya tövbekar olacaksın ya isyanında devam edeceksin. Seçim sana ait ve daha sonra kıyametten sonraki kurulacak nizamda da seçimine göre yerini alacak. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Koronavirüsü bize bunları hatırlatmalı. Bunları söylemeli. Yoksa işte el yıkarsan şöyle olur, efendim bu burnun akarsa bilmem şöyle yapacaksın, şöyle sileceksin. Ya bunlar çok basit, çok basit şeyler bunlar. Esas ders almamız gerekli olan kısmı bize unutturuyorlar. İyice kafamıza koyalım ki bugünkü imtihanımız koronavirüs. Şu hale bak, kaç gündür. Marketler boşaldı. Tesettürlü tesettürsüz hanımefendiler, sakallı sakalsız beyefendiler marketlere hücum ediyor. Talan ettik marketleri. Üretici firmalar yetiştiremiyor. Nedir? Nedir? Şu olaydan bu ibreti mi almamız lazım? Evlerimizi bir aylık, bir yıllık stoklarımızın daha da daha üstünde stoklarla doldurmak mıdır bizim almamız icap eden tedbirler? Yazık bize. İhtiyacı olanlar bugün o ihtiyaçları bizim yüzümüzden alamıyorlar. Neden? O kadar fazla almışız ki ihtiyaç sahibi olan insanlar o ihtiyaçlarını temin edemiyorlar. Allah bizi muhafaza buyur. Allah bizi bu günahlarımızdan dolayı mahkum etmesin. Bir an evvel tövbekar olmamızı ve bu tövbekarlığımızla Allah'ın bizi affetmesini e, dilemek durumundayız. Allah bize Rahmet etsin, bereket versin, huzur versin.